Allah Azze ve Celle اَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ, yeryüzüne varis olanlara yol, yol gösterici olmuyor mu? Yol gösterici olmadı mı? Min ba'di ehliha, halkından sonra öncekiler ve sonrakiler. Sonrakiler varisler, öncekiler ehli olarak ayette zikredilmiş. Dolayısıyla halef selef gibiler bunlar. Öncekiler ehil, sonrakiler varis ve her zaman varisler için ehlinden belli hidayet ve ibret örnekleri bırakarak ilerliyor demek ki yeryüzündeki hayat. O yüzden Cenab-ı Hak اَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ, yeryüzüne varis olanlara yol gösterici olmadı mı? مِنْ بَعْدِ أَهْلِهَا, halkından sonra ney? اَنَّوْ نَشَاءُ أَصَبْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ, biz dilersek günahları dolayısıyla onlara isabet ettiririz. Neyi? Cenab-ı Hak neyi dilerse isabet ettirmeyi, çeşitli musibetler bunlar ama bunlar günahları dolayısıyla boş yere değil, karşılıksız ve sebepsiz değil. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, size her ne musibet isabet ediyorsa ellerinizin kazandıklarından ötürüdür. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, ve çoğunu Allah Azze ve Celle bağışlar. O bakımdan burada da Allah Azze ve Celle arada bu kaydı koymuş. Dolayısıyla yeryüzüne varis olanlar şimdi kendileri neler işliyorlarsa Cenab-ı Hakk'ın onlara isabet etme, ettirmesi muhtemel musibetler de o elleriyle kazandıklarının, kazandıkları günahlardan ötürüdür. Bu bizden önceki dönemin bize kadar gelen serüveni ve hep böyle ola gelmiş. İnsanlar kazandıkları yüzünden, kazandıklarından ötürü yeryüzünde daha yaşarken çeşitli musibetlere uğramışlar ve akıbetleri de bu musibetlerin neticesinde şekillenmiş. Şimdi burası وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ, biz bir de kalplerini mühürlüyoruz diyor Cenab-ı Hak. Çünkü bu zunub dediğimiz كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَى قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, bununla Cenab-ı Hak bunun arasında ilişki kuruyor. Çünkü cürüm buradan kaynaklanıyor. La yu'ahizukumullahu bima la yu'ahizukumullahu bi eymanikum velakin yu'ahizukum bima kesebat kulubukum. Bir başka ayette velakin ma teammedet bihi kulubukum. Kalplerinizin amd ettiği, amden, kasten kazandığı. Dolayısıyla kesbeden kazanan kalp.
Etrafta elle, ayakla, bedenle çeşitli icraatlarda bulunan ve bu icraatlerin ardında niyet saklayan, arka planda kalp var. Dolayısıyla da kirlenen de dolayısıyla kalp. Çünkü diğerler, diğer azalar esasında e, arabanın tekeri gibi, arabanın kaputu gibi. Beden de öyle, azalardan ibaret ama bu işlediği fiillerin arkasında Cenab-ı Hakk'a karşı saygıyı mı, yoksa Cenab-ı Hakk'a karşı isyanı mı, başkaldırıyı mı niyet eden kalp var. O bakımdan bu zunub ile, günahlar ile kalp arasında doğrusal bir ilişki var. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kazandıkları Cenab-ı Hak dedi ki kalplerine leke bırakıyor, kalplerini lekeliyordu. O bakımdan şimdi burası Cenab-ı Hakk'ın musibetlerini başlarına getirecek düzeyde günahlar biriktirmiş ama bir zaman sonra bu günahlar bir yandan musibetlere yol açarken bir yandan da artık kalbin kararmasına, iyice kirlenip kirlerin çoğalmasına ve maazallah bir zaman sonra bu onun formunu da bozar, şeklini de bozar, eğriltir onu. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onları eğriltince, yani amellerini, davranışlarını, niyetlerini Cenab-ı Hak da onların kalplerini eğriltti. Bu bakımdan günahlardan hemen sonra kalplerin Cenab-ı Hak mühürlenmesinden veya buna mühür demeyelim de hatim daha çok mühür. Hatamullahu ala kulubihim. O daha çok mühürlenme ifade ediyor. Bu tabi böyle daha böyle hani vurmak, baskı üzerine oluşturmak, ne denir ona, stamp vurulması gibi. وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ, kalplerin üzerlerine tab'a deriz. O da yani bizim anladığımız kadarıyla hatim ile arasındaki ayrıntıyı çok bilmiyoruz esasında. Aynı çoğu zaman çeviriyoruz. Ama illaki aralarında bir nüans olmalı. Cenab-ı Hak bunu ayrı kullanıyor, onu da ayrı kullanıyor. Belki biri diğerinden sonraki bir süreç, belki biri aradaki ilerleyen tedrici süreci, taba ise artık bunun sonlanmasını, büsbütün işinin bitirilmesini de ifade edebilir. وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ, kalplerini biz e, mühürleriz. فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Fe, buraya fe geldiğine göre bu öncekiyle ilişkili. Dolayısıyla kalplerinin mühürlenmesinden ötürü ve sonrasında hum la yesma'un. Onlar artık e, işitmezler. Mehmet abinin dediği kalbin işitmekle olan ilgisi. Kalp kapatılınca Kalp mühürlenince artık kişinin işitmesi neden ortadan kalkıyor? Normal işitme bildiğim kadarıyla e, anesteziyle bile kalkmıyor. Yani anestezi aldığı halde kişi kulak duyma işlemini devam ettiriyor. O yüzden e, ameliyat sonrası bazı kimseler o birikmiş sesleri e, hatırlayabiliyorlar. İşte doktor şöyle dedi, o esnada öteki böyle dedi diye. E, bu tıbben mümkün. Dolayısıyla kulak e, ses işlemini algılamayı devam ettiriyor. Hatta uykudayken de aynı şekilde ses algımız devam ediyor. Belli bir şeyin üzerine çıkınca bizi uyandırıyor, rahatsız ediyor. Ama bunun kalbe erişimi, ki kalp gerek kulaktan gelen e, verileri ses yoluyla, gerek göz üzerinden, gözden gelen verileri görüntü ve şekil yoluyla gözleme dayalı olarak bunların tamamını nihayetinde karşılayan e, ve anlamlandıran, bizim henüz bugün için belki keşfetmediğimiz, bilmediğimiz bir boyutta daha fazla vücudu bütünüyle saran kan dediğimiz e, ve kan hücreleri üzerinden belki ileride keşfedeceğimiz, ki bunu yani kalbin bu anlamdaki zekasını veya fonksiyonunu ve bütün vücutla olan ilişkisini seziyoruz ama tıbben henüz e, yakalayabilmiş değiliz. Eskiden beri sezilmiş hep, yani sevgi deyince adam kalple ilişkilendirmiş. Bütün insan toplumlarında böyle. Biliyoruz orayı. Allah Azze ve Celle de benzer şekilde e, akletmeyi aynı şekilde kalp ile, sevmeyi, fıkh etmeyi kalp ile e, ve neticede gördüğünüz gibi amellerimizin geride bıraktığı kötü yahut iyi izleri de, yani ister tatmin olan kalpler, ister kötüyü niyet edip kirlenen kalpler hep ora odaklı. Hazreti Peygamber de aynı şöyle söylüyor. Diyor ki "Ela inne fil bedeni mudga veya fil cesedi mudga." Bedende e, bir şey var, e, et parçası. İzâ salahat, eğer o iyi olursa o zaman salahal cesedu kullu, bütün ceset iyi olur. Ve izâ fesedet, o kötü olursa fesedel cesedu kullu, o zaman bütün ceset kötü olur. Çünkü kalbin bütün cesetle e, anlık ilişkisi var. Yani şuradan tuttuğunuz zaman duyduğunuz nabız bile kalbin orayla olan anlık irtibatını sezdiriyor. Dolayısıyla sinir ağlarının vücudu sarmasından daha e, güçlü bir vücudu sarması var kalbin. Akışkan bir madde üzerinden her yerde vücudun, kalp aslında. Eğer bunun üzerinden bir iletişim varsa bizim bilmediğimiz, ki hücrenin bu anlamda bir e, veri e, tabanı olduğu ve bir iletişim dili olduğu, hatta hafızası olduğuna dair ciddi çalışmalar var. Bunlar e, değerlendirilebildiğinde, bulgu düzeyinde yoklanabildiğinde o zaman bu kez kalp ile olan irtibatı e, ileriye dönük çıkarılabilir. Şimdi kalp eğer kapatılmışsa o zaman kulak dediğimiz organın topladığı veri, bunun e, beyin dediğimiz yerde, hatta gözle gelen veriler de dahil işlenmesi, biriktirilmesi, geçici kalıcı hafızalarda tutulması, karşılaştırılması, efendim, bir dünya orada işlemler var. Ama bu işlemlerin sonucunda neticenin sunulduğu bir karar merkezi, merkezde kalp var. Kalp kapatılmış ise artık Cenab-ı Hak وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ, kalplerini artık mühürleriz. Sonra dedi ki فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Deseydi ki لَا يَفْقَهُونَ, kalbin fonksiyonu üzerinden olurdu. Daha anlaşılabilir olurdu. Böyle olunca dikkat çekici olmuş, artık işitmez bir haldeler. Çünkü bu işittikleri şeyin kalp ile olan e, irtibatı kesilmiş. O yüzden Allah Azze ve Celle istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Allah ve Resulü sizi size hayat verecek şeye çağırdığı zaman. Sonra buyurdu ki وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Ve şunu iyi bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer. Dolayısıyla kalbinizle irtibatınız kesilebilir. Kesilirse o zaman veri girişlerinizin hepsinin ortaya koyduğu veriler kalbe ulaşamayacağından siz artık bunları değerlendirme imkanını da kaybetmiş olursunuz. O yüzden acele edin diyor. İbn Abbas bunu tefsir ederken bu ayetin sonucu ivedi davranın demek olur. Çabuk olun. Çünkü bu elinizdeki imkan sınırsız değil, namütenahi değil. Bir vakit sonra Allah sizinle kalbinizin arasına girebilir. Böylece kalbinize e, duyduklarınız da erişmez, gördükleriniz de erişmez. O düne kadar anlayıp da öteledikleriniz yarın yaparım, sonraki gün yaparım diye E, düşündüklerinizin artık zeminini bulamayabilirsiniz. Düşüncesini bile bulamazsın ki hani yapacağım diye düşündüğün şeyi artık yapabilesin. وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Dolayısıyla herhalde böyle bir şey olabilir. Kalbin, kalbe vurulan bu taba dediği Cenab-ı Hak. Bu olunca o zaman artık onların işitmezliği, çünkü işitmek gelen ses yoluyla gelen verinin kalbe ulaş, ulaşabilmesiyle, kalbin onu değerlendirebilmesiyle mümkün. O yüzden Cenab-ı Hak acele edin. Elçi bizi hangi yollarla çağırdı? Dışarıdan sesle çağırdı, görüntüyle çağırdı, eliyle çağırdı, kendi ortaya koyduğu ibadetlerle Yaradan'a gerçekleştirdiği kulluk ile çağırdı. Allah'tan getirdiği başta Cenab-ı Hakk'ın kitabını bize tebliğ ederek, onu yaşayarak, açıklayarak çağırdı. Bunların hepsi dışarıdan bize olan girişler. Ama eğer kalp bir yerden sonra böyle mühürlenirse, o zaman kişi o dışarıdan gelen şeyleri artık işitemez hale, göremez hale, duyamaz hale gelir. O yüzden Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ اِلَيْكَ, öylesi var ki onlardan seni duyuyor. İstima var. Sonra ama Resulullah dedi ki اَفَاَنْتَ تَهْدِ الْعُمْيَ veya اَفَاَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ, sen sağıra işittirebilir misin? Seni gören var, وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ اِلَيْكَ, sana bakan var. Ama bu bakışı sadece o görüntüyü içeri alıyor. Ama o görüntünün kalbe uzanması, dolayısıyla da anlamlandırılması. Kalp anlamlandırıyor. Diğer türlü yığınla veri. Gözünün önünde bir dünya veri gerçekleşiyor. Kaldır, indir, bir dünya sistem. Hayvanlar da aynı manzarayla karşı karşıyalar ama bu içlerine dönünce bunu anlamlandıracak bir kalp ve dolayısıyla varlıktan var ediciyi kestirecek. Biz ona akletme diyoruz, bağlanma. Varlıktan, varlıktaki sistematik yapıdan yola çıkıp varlığın, var edenin ilim ve iradesini anlayacak bir kalp. Eğer o kapatılmış ise o zaman gördüklerini de artık görmüyor demektir. O yüzden Cenab-ı Hak nazar var, yanzuru ileyk diyor. Nazar var, adam kör değil. Ama aynı adama aynı ayette efe ente tehdil umya, sen köre yol mu göstereceksin dedi. Umy dedi aynı kişiye. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki Gözler, kulaklar bunlar değil körelenler. وَاِنَّهَا اِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارِ. Gözler körelmez. وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Göğüslerdeki kalpler körelir. Cenab-ı Hak burada artık kalbi kapatmış. Kulak çalışıyor olsa da, siz gel deyince, git deyince, çağırınca duyuyor olsa da onu ona anlattığınız hakkı anlamlandırması artık mümkün değil. Kalp dediğimiz boyut ortadan kaldırılmış. Bu da kulun bunu hak ettiği ve artık dünyadaki sınavının sonsuza uzayacak bir biçimde tam bir inat ile netleştiği bir zamana denk geliyor. Bunu Allah Azze ve Celle'nin ilminde karşılığı olan bir şey. Kuluna Cenab-ı Hak yaşattığı bunca imkanların neticesinde artık onun Cenab-ı Hakk'a ne kadar daha fazla hakkı duyacak, ne kadar daha fazla hakkı görecek olsa da bunu asla değerlendirmeyeceğini kul kanıtlamış oluyor. O zaman kalbin fonksiyonu düşüyor. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olan kanıt da, kanıta dayalı olarak helak oluyor. Hayat bulan da tam bir kanıta dayalı olarak hayat buluyor. Hüccet aleyhinde ikame edilmiş, kulun Cenab-ı Hakk'ın artık daha ne kadar yaşatsa da, ne kadar ona anlatsa gösterse de bunu değerlendirmeyeceği netleştiğinde bu gerçekleşiyor. وَنَطْبَعُ. Kalp artık mühürlenip kapatılıyor, üzerine vuruluyor. فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Onlar artık işitmezler Cenab-ı Hak dedi. Peki biz insanları bu artık işitmez, kalbi mühürlenmiş, bir şey anlatmayalım diyebilir miyiz? Diyebilmemiz için ilgili kişinin adıyla sanıyla mühürlendiğini bilmemiz lazım. Ve bu da gaybe taalluk eden bir şey, bilemeyiz. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiy alıyordu, nübüvvete haiz. Öteden haber alan birisi. Ona amcasıyla ilgili söz gelimi, Ebu Leheb'le ilgili haber geldi, ayet geldi. O vahiy dolayısıyla bilebilir. Önceki peygamberler de vahiy dolayısıyla kendilerine o bilgi gelirse bilebilirler ama bizlerin böyle bir şey bilmesi mümkün değil. Resulullah'la birlikte nübüvvet artık sonlandırıldı. Öteden haber alıyorum, hala iletişim halindeyim deme imkanı bulunmadığına göre bizler muhatabımız olan kim olursa olsun onlara anlatmak, onlarla paylaşmak, onların hakka ve hidayete davet edilmesi hususundaki sorumluluğumuz devam ediyor.